Belki uyanırız bir sahilde konuşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım en basit tabirle. Vurunca sanki kalbim her gün tatilde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alpha Roleplay'deyiz. Yanında sunucunun yetkililer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen de hoş.
Hoş bulduk. Öncelikle video geçmeden önce sunucu konseptini alalım.
Sunucumuz medium konsept. Roller hard bir seviyede tutulmakta.
Hı hı.
Sadece ekonomik olarak medium seviyedeyiz.
Anladım, gayet güzel. Burada anladığım kadarıyla bir tır mesleğimiz mevcut. Burada ne yapıyoruz?
Evet. Öncelikle sen şöyle bir seni tıra bindirelim. Ben bir çalıştırayım tırı.
Tamamdır.
Tırla şuradaki marker'a girersen kanka.
Tamamdır.
Orada bir panel çıktı karşına.
Evet. Volkswagen kulağı
Panelin içinde alınacak yerler vesaire var. Oralar, oralardan bir yer seçiyoruz.
Rota oluşturuldu.
seçtim ve şu an bana bir rota oluşturdu.
O rotaya gidip oradan dorseyi alıyoruz. Sonrasında onu teslim ediyoruz ve bunun karşılığında ücret alıyoruz.
Hı hı.
Olay bu şekilde.
Anladım. Anladım.
Aynı zamanda şöyle de bir sistem var tırcılık mesleğimizde. Atıyorum sen tır sahibi değilsin. Buraya geliyorsun. İstediğin tırı çalıştırıp kullanabilirsin. Ama aldığın ücret az oluyor.
Anladım. Ha.
Atıyorum tırın var, çalışmak istemiyorsun. Ama yine para kazanabiliyorsun. Bu nasıl oluyor? Aynı şekilde geliyorsun, tırını buraya koyuyorsun.
Ve buradan
Başkaları geliyor. Onlar çalıştıkça senin tır kartında para birikiyor.
hı hı.
Sen de o parayı çekebiliyorsun. Böyle de bir sistemimiz var yani.
Anladım. Gayet güzelmiş.
Gayet güzel, herkese kullanıyor zaten.
Evet. Yeni gelen oyuncular buradan tır mesleğini yapabilirler. Ve tır sahipleri de buradan bir kazanç elde edebilirler. O zaman bir sonraki sisteme geçelim.
Aynen öyle.
Tamamdır. Burada ne yapıyoruz?
Burası oduncu mesleğimiz.
Hı hı.
Ee, ilk olarak balta alman gerekiyor. Baltayı da Starbucks'ın orada bir tane N P C'miz var. Oradan alabilirsin. elli K ücret karşılığında.
Tamamdır.
Daha sonra Şile'de bulunan oduncu mesleğine geliyorsun.
Hı hı.
Buraya geldiğin zaman odun kesmek için E'ye basınız yazıyor. E tuşuna basarak kesiyorsun. Belli bir saniye geçtikten sonra sana iki tane odun veriyor.
Kesme işlemi. Anladım. yirmi saniye.
Daha sonra şu karşıda işleyeceğiz o odunları bir kez. Sonra gidelim orayı da gösterelim.
Tamamdır. Tamamdır. Şu an ben iki tane odun kesmiş bulunmak oldum.
Tamam bak gel hemen benimle. Burada odun işleme makinamız var.
Tamamdır. Buraya E basıyoruz ve on beş saniye içinde odunlar işleniyor diyor.
Aynen öyle.
Genellikle sunucuya yeni başlayan oyuncularımıza oduncu mesleğini öneriyoruz zaten. Sebebi de hani kazancı çok yüksek oluyor. Çok kolay bir şekilde para kazanabilirler buradan.
Şu an ben bunları, odunları işledim. Sonra bunları nerede satıyorum?
Hemen şuradan şu toprak yolu takip ediyorsun. Burada bir N P C var. Yine buna sağ tıklayarak odunlarını satabiliyorsun.
sekiz bin dört yüz lira kazandım. Gayet uygun ve hızlı bir şekilde arkadaşlar. Kazanç elde edebilirsiniz.
Aynen öyle. İstiyorsan için.
Tamamdır. Şimdi arkamızda bir karavan tarzı bir şey var.
Aynen bu karavanda met pişirip satabiliyorsun.
Hı.
E, met üretmek için bak, karavana gir kanka. H tuşuna bas. Tabii şu an bir şey olmadı.
Gerekli, evet, gerekli materyal.
Onun sebebini söyleyeyim hemen. İn araçtan kanki. Şimdi çöp karıştırma sistemi var bizim sunucumuz.
Hı hı.
Çöp karıştırarak lityum ve aseton elde ediyorsun. Şöyle sana vereyim ben. Bir adet lityum ve bir adet asetonla bir tane met yapabiliyorsun.
Tamamdır o zaman ben şu an tekrardan bineyim karavana.
Aynen. Şimdi H tuşuna bas.
Evet.
Bak hemen seni arkaya attı. Yukarıdan da bir duman çıkıyor. Bu met arabasıyla böyle ıssız bucak yerlerde met yapılmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü jandarma ve, e, emniyet müdürlüğü hava devriyeleri yapıyor.
Hı.
Tespit ettikleri anda zaten hani yakalıyorlar seni.
Yakalanıyor.
Aynen o sıkıntı biraz, o yüzden bu tarz yerlerde yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Anladım. Biraz illegal tarzı bir meslek. İş diyelim.
Aynen. beş adet yaptıktan sonra e, bir yer var, oraya götüreceğim seni. Orada metleri satabilirsin.
Tamamdır o zaman şu an seksen dört saniye beklemek gerekiyor. Şu an arkadaşlar bir tane ürettim ben. Envanterime gelmiş bulunmakta. Sahmet diye.
Aynen öyle. Ha, ek olarak şöyle bir şey de var. Şimdi bir saniye, senin armorun var. Ben bir armorunu alayım seni.
Tamamdır.
Biyometrik kullanabilir misin?
Sapmadım. Tamamdır. Evet, bana armor verdi.
Bak kullandığın yüzde yirmi beş zırh verdi. Hani bunu satmak yerine hani belki hani ne bileyim paraya ihtiyacınız yoktur ama zırh yapmak istiyorsunuzdur.
Bunun için de kullanılır.
Böyle met yapıp zırh da yapabilirsiniz kendinize. Gayet korunaklı olursunuz.
Hı hı.
Yani.
Zaten e, hani e, daha fazla çatışanlar için de ayrı bir ayrımcılık olmuş. Hani onlar için. Bulunmaz bir nimet diyelim.
Aynen öyle.
Peki hani bu zırhı yap, e, yapmak istedik. Bunu satmak istedik. E, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Güzel soru. Hemen bir N P C'miz var. Oraya götürelim seni.
Tamamdır.
Oyuncular değil N P C'de satış sağlayabiliyoruz.
Aynen öyle. Şimdi çekelim seni hemen hızlıca.
Buraya geldik.
Aynen. Şimdi oduncu mesleğinin hemen altı oluyor burası. Burada bir ufak karavan var. Buradaki N P C'ye sağ tıklayıp satışı gerçekleştirebilirsin.
Hmm.
İstiyorsan bir göster onu.
Gösterdim şeyi. Ben de şu an üzerimde olmadığı için arkadaşlar satış sağlayamıyorum.
Aynen beş adet olunca satış yapabiliyorsunuz.
Ha, beş adet.
Aynen öyle.
Anladım. Tamamdır, o zaman bir sonraki sisteme geçelim. Tamamdır, şimdi bu asetonları satabiliyor muyuz peki?
İllegal yollarla satabilirsin.
Ha, tamamdır. Polis falan görürse hani el koyma.
Tabii el koyuyor polisler bunlara.
Ha, anladım.
Yani riskli bir şey. Zaten illegal bir şey bu.
O zaman bir sonraki sisteme geçelim.
Ha, onun dışında şey bilgisini de vereyim ben.
Tamamdır.
Bu çöp kutularının sunucumuzda yaklaşık yüz yetmiş adet bulunuyor. Farklı farklı yerlerde. Hani bazı yerlerde yan yana dört beş tane de bulabilirsiniz. Bu tarz yerlerde, böyle kocaman yerlerde sadece bir tane de bulabilirsiniz.
Random o zaman. Haritanın belli köşelerine çöp kutuları meydana geliyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bilginiz olsun. Tamamdır. Burada ne yapıyoruz?
Aynen öyle.
Burada beni takip edin. İçeriye geçiyoruz önce. İçeriye geçtikten sonra içeride bu markerın içinde E tuşuna basıyoruz ve üzüm toplamaya başlıyor. Sonrasında topladıktan sonra direkt envanterinize üzüm düşüyor zaten.
Hı hı, şu an bana bir tane düştü. İki tane üzüm oldu.
Bekledikçe düşüyor ve buradaki üzümleri de daha sonrasında şaraba çe-, çevirip satıyoruz bunları.
Peki bunların bir limiti var mı? Üzerimiz dolana kadar toplayabiliyor muyuz?
Ee, envanteriniz dolana kadar toplayabilirsiniz orada durdukça.
Anladım.
İsterseniz işleme yerine çekeyim size hemen.
Tamamdır.
Bu alanda işliyoruz üzümleri. E tuşuna basıp tekrardan.
Şu an E tuşuna bastım. Ve işlem başladı. Şarap dönüştü arkadaşlar. Şarabı biz satıyoruz.
Ondan sonra çok yakınında bir N P C'miz var.
Tamamdır.
Bu N P C'den de satıyoruz.
Şimdi buraya geldik. Burada anladığım kadarıyla bu galeri mevcut.
Evet. İstersen içeriye geçelim.
Geçelim.
Burası araç galerimiz. Sunucumuzdaki araçlar buradan satılıyor sıfır olarak. Ama galeride tek bir değişiklik var. Galeride stok sistemiyle satılıyor bunlar.
Aa. Peki hangi araçların? Evet, stok adet sıfır.
Şu an alt kısımda yazıyor araçların stokları.
Evet.
Bu belirli bir süre sonra yenileniyor tabii ki. Hani sadece sıfır olarak kalmıyor. Bunun sebebi de şu: sunucudaki bir araç herkeste olmasın yani. Bir şeyin zevki kaçmasın yani, anladın mı?
Hı hı. Gayet güzel olmuş. Hani bu sayede bir ticarette döndürebilirler.
Evet, bu sayede daha güzel ticaret rolleri veya galeri rolleri dönüyor.
Hı hı. Evet. Elinize sağlık. Düşünceniz güzel.
Teşekkürler.
Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz?
Burası bir market soygunu. İstersen yavaştan içeri geçelim.
Hı hı. Geçelim.
Ee, market soygunu başlatmak için aktif dört tane jandarma üyesi bulunmakta.
Hı hı.
Olması gerekiyor yani. Aktif dört tane jandarma üyesi olduğu zaman market soygunu başlatabiliyoruz. Kapı, buradaki kapı güvenlik kartıyla açılıyor.
Hı hı.
Güvenlik kartını e, ev soygunlarından alabiliyorsunuz sadece. Ev soygunları haricinde bulamazsınız. I C satışı yapılıyor bazı yerlerde. Bulabilirseniz alanlar da oluyor tabii ki.
Hı. Anladım.
E, Deniz, eğer varsa bir kapıyı açabilir misin güvenlik kartı?
Tabii ki.
Arkadaşlar kapıyı açtıktan sonra buraya geliyoruz da soygun için E tuşuna basın diyor. Şu an ben bastım. Ama burası zaten soymuş diyor arkadaşlar. Ee, burayı so- soyabilmek için arkadaşlar E tuşuna tıkladıktan sonra yüz seksen saniye bizi bekletiyor. Sonrasında ise bize paramızı veriyor. Şimdi arkadaşlar yoldan bir araç bulduktan sonra herhangi bir bunu geliyoruz buraya ve parçalatacağız. E bastı de şu an araç kontrol ediliyor diyor. Ve aracı parçalarını söküyoruz. Peki bunu bütün araçlar için geçerli mi? Donate'ler dahil.
Bu araçlar donate hariç ve kiralık arabalar hariç diğer araçlarda oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu parçaları e, modifiye sisteminin orada N P C'ye sağ tıklayarak tekrardan parçaları satıyoruz.
Hı hı.
Ve bunun karşılığında para alıyoruz.
Tamam. Anladım. O zaman bir gidelim oraya.
Benim istersen.
Tamamdır. Ay. Burada da bir rol mevcutmuş.
Soygun malzemelerinin satıldığı N P C'de satıyoruz gene bunları. Sağ tıklıyoruz. Tümünü sağ tıklıyoruz ve sat.
Tümünü sat dedi. yüz bin. Gayet güzel. Burada bir roller çıkartabilirsiniz. Peki bu parçaları araçlarımıza ek olarak takabiliyor muyuz? Hani örnek L G parçaladık falan.
Hayır. Modifiye sistemimiz var. Modifiye sistemimiz mevcut.
Hı hı.
Tam karşımızda o da, onlar da.
Ha şuralarda zaten
Oradan modifiye yaparak ekleyebilirsiniz araçlarınızda.
adam bak çakar taktı. Neyse o zaman bir sonraki sisteme geçelim. Tamam, burada bir önümüzde N P C bulunmakta. Peki burada ne yapıyoruz?
N P C'ye sağ tıklayınız ve oradan maymuncuk alınız öncelikle. Maymuncukla ev soygunu yapabilirsiniz ve hani ev soygununda da cidden güzel bir para var.
Hı hı.
Genellikle illegal oyuncularımızın tercih ettiği bir meslek.
Anladım. Peki bunda risk var mı, herhangi bir risk? Mevcut mu?
Maymuncuk kırılma ihtimali var. Hani ev soygununda kapıyı açarken belki maymuncuk kırılabilir. Yani tek maymuncuk da olsa kırılabiliyor.
Ha, anladım. O zaman bir şansımızı deneyelim.
Sürekli envanterinizde kalmıyor yani.
Sizi
Ben şöyle sana vereyim birkaç tane.
Tamam, şu an üzerinde beş adet maymuncuk bulunmakta. Peki belirli bir ev mi soyuyoruz yoksa bütün e, oyuncuların satın aldığı evleri mi?
belirli evler soyuluyor. Örnek veriyorum, şehrin dışında var iki tane. Bunlardan bir tanesinde göstermek amaçlı biz bir soygun yapabiliriz.
Tamamdır.
Harici farklı yerlerde de soygun yerleri var.
Aslında şey, e,
Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buradaki bir evi soyalım.
yani burası beş soygun evinden birisi. Yeşilköy'deki. Diğerlerini de oyuncularımız I C olarak bulabilirler. Şöyle E'ye basarak girelim içeriye. Umarım kırılmaz.
Umarım. Valla tek de girdim.
Ben de girdim.
Ben de tek girdim. Ayak sesi çıkartmamamız lazım.
Şimdi burada önemli olan aynen öyle ses çıkartırsak ev sahibi uyanıp polise ihbar ediyor bizi.
Ayak.
Polis de buraya gelip bizi ters kelepçe yapıp götürebilir yani. Bak mesela T V ünitesi var.
Peki
E'ye basarak soyuyorsun. Buradaki şeyi alıyorsun.
bakalım burada ne bulduk? Bir kamera bulduk.
Hani bana da kamera çıktı.
Ben şöyle çekmeceleri bir arayayım. Çekmeceden bana H P laptop verdi.
Bu arada en çok para eden şey altın kolye arkadaşlar.
O zaman şu dolaptan bir altın kolye bulmam yok mu?
Şanslıysan bulursun.
Yok. Bulamadım.
Olsun olsun. Diğerleri de sağlam para veriyor. Bunun riski çok yüksek ama karı inanılmaz yani. Ben illegalken hep ev soygunu yapardım. Neyse çıkış yapalım istiyorsan evde.
Şu an ben bir çıkış sağladım. Bunları peki nereye satıyoruz?
Hemen gösterelim orayı da.
Ee, kankam gel istersen şöyle. Buradan N P C'ye sağ tıklayıp tüm ürünleri sat diyebilirsin.
Pablo tüm üyeleri sat. Ben elli beş bin beş yüz kazandım. Gayet güzel arkadaşlar. Hani tek de girerseniz maymuncuk kırmadan bayağı karlı çıkabiliyorsunuz bu işten.
O zaman diğer sisteme geç.
Hani tekte ben bir maymuncukla on kere falan girdiğimi de hatırlarım.
Yani o zaman daha da fazla kar elde edebiliyoruz.
Aynen öyle.
Tamamdır, diğer sisteme geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Burada ne yapıyoruz? Bize kısaca tanıtırsan seviniriz.
Öncelikle içeriye geçiyoruz ve met topluyoruz kanka.
Bir dakika ben.
Bu marker'a gelip met boşluk topla yazıyoruz.
Hı hı. Tamamdır.
Burada met arıyorsunuz. Burada met topluyorsunuz.
Hı hı. Ben şu buldum.
Sonrasında yukarıya çıkıyoruz. Met bulunduktan sonra. Bu arada bulunmama riski de var. Hani
Evet, ben biraz önce bulamadım.
bu yukarıya çıktıktan sonra
Heh, çıktım sonunda.
yukarıya çıktıktan sonra marker'a gelip met sar kanka.
Hı hı. Tamam, met sar yazdım. Şu an sarmaya başladım.
Evet.
Evet. Sardıktan sonra ekran diyor.
Met'i sardı. Sonrasında ilk olarak e, neydi lan? Sistemin ismi.
Bölge. Mete.
Tamam, meti satmak için de
Hı hı.
buradan şuradaki N P C'ye geliyoruz. N P C'ye sağ tıklıyoruz. Meti satıyoruz. Ama beş poşet olmadan satamıyoruz.
Evet.
Gene
Evet. Biraz önce de arkadaşlar buraya şeyde satmaya gelmiştik. Karavandan ürettiğimiz mete.
Meti satmaya geldik.
Evet.
Onu da satamamıştık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sistemlerimiz bu kadardı.
Hı hı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zaman arkadaşlar açıklama kısmında sunucu I P'si ve Discord, Discord adresi mevcut. Sizler de oradan sunucuya giriş sağlayabilirsiniz. Ee, o zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.